Evet, dersimize başlayalım inşallah. İlk e, bu dördüncü bölüm, beşinci bölümde mesela sonda yazılan ta harfi, onunla ilgili kuralları işlemiştik. Şimdi ise hayırlısıyla inşallah sonda yazılan elif, e, onun şekillerinden bahsedeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arapça kelime sonunda elifler şu şekillerde yazılırlar. Evet, şekillerinde yazılır. Mesela şöyle görüyorsunuz: küçük hemze, büyük elif, ya harfi, ee, bir de e, burada elif bazen vav şeklinde yazılıyor. Onu e, söylememiş. Orada e, mesela vav yazarsa daha güzel olur. E, fakat e, şeyde ne ismi? E, şerh e, kitabın kendisinde vav'dan bahsetmiyor. Fakat e, mesela burada vav olsa daha güzel olur. Çünkü bazen vav şeklinde yazılıyor elif. Tamam, bakın şurada küçük hemze şeklinde var. Ondan sonra efendim söyleyeyim, bu büyük elif şeklinde, dik elif şeklinde e, yazılıyor. E, ya şeklinde yazılıyor. Bazen de vav şeklinde yazılır. Mesela e, örneğin ez-zekatu, es-salatu, bunlar mesela e, Kur'an-ı Kerim'de vav şeklinde yazılırlar. Evet, birincisi son harfi elif. Yani böyle dik elif veya ya olup bu harflerden önceki harfin harekesi fethalı ise. Örnek üzerinden gidelim, daha iyi anlaşılır. Mesela el-ma'na ve er-rü'ya. Er-rü'ya mesela son harf eliftir. Bakın son harf elif olsa rü'ya son harf eliftir. Veya e, ya olup son harf ya olsa bu harflerden önceki harfin harekesi fethalı ise bu elife elifi maksura denilir. Bakın er-rü'ya son harf eliftir, dik elif ve de son harf ya şeklinde yazılmış ama eliftir ha. Son harf e, burada ya'dır, elif şeklinde yazılmış. Her ikisinde de örnek var. Son harf elif olan örnek er-rü'ya veya ya harfi olup el-ma'na, ona örnek el-ma'na son harf ya şeklinde yazılmış.
Ve bu harflerden önceki harfin harekesi fethalı ise, mesela er-rü'ya, o eliften önceki harf ya harfidir ve fethalıdır. El-ma'na sonda e, ya şeklinde yazılan elif var. Ondan önce fethadır. Bu işte bu şekilde olduğu zaman o sondaki elif harflerine ne diyoruz? El eliful maksuratu. Elif-i maksura diyoruz. Yani kısa elif denilir. Örnek er-rü'ye, el-ma'na, e, bunlar işte iki örnek verdi. Bir tanesi son harf elif, dik elif şeklinde. İkincisi de son harf elif ama ya şeklinde olan e, eliftir. İşte bu eliflere maksur elif denilir. El eliful maksura, kısa elif. İşte ve bu eliflerin makabli de her iki örnekte fethalıdır. El rüya, rüya demek. El ma'na, mana yani anlam e, demektir. <clears throat> Bu birinci notumuz. İkincisi ise mesela e, el hamra'u, abu u, bu hemze isimlerin sonunda hamra isimdir, bekma'u isimdir, safra'u isimdir. İsimlerin sonunda zait olarak elif, e, yani bu hemze şeklinde gelen elife elif-i memdude denir. El elifül memdudetu denilir. Mesela el hamra'u, abu sondaki hemze ona e, elif-i memdude denilir. <clears throat> Memdude uzatılmış anlamında. Ama bakıyoruz burada sondaki o u, o hemze uzatılmıyor. Burada şöyle tevil ediliyor. El memdudu yani e, şöyle tevil ediyoruz. Takdiri şöyle. El elifu el memdudu ma kableha. El memdudu ma kableha. Ma kabli memdudur anlamda. Hamra'u. O hemzenin, küçük hemzenin makabli e, memduddur, uzatılandır. El elifül memduda yani el memdudu ma kableha anlamında. Veyahut da şöyle de tevil yapıyorlar. Hani e, o elif kendisi sebeptir. O medde yani uzatmaya sebeptir. O yüzden kendisi sebep olduğu için es-sebeb kel fail tarzında, o yüzden ona el elifül memdude demişiz. Sanki kendisi uzatılandır anlamında. Halbuki kendisi uzatılan değil, o uzatmaya sebeptir. İşte bu sondaki hemze, küçük hemze el elifül memdude denilir. El hamra'u kırmızı anlamında. Bekma'u bu da dilsiz anlamında. Müennes için kullanılıyor tabi. Es safra'u bu da sarı anlamında kullanılıyor.
Birinci notumuz üçten fazla harfli kelimeler. Şimdi üç harften fazlaysa daima o elif ya şeklinde yazılır. Mesela Edda've, El-Mustafa, El-Husna, El-Atşe. Böyle üç harften fazla oldu mu daima ne yapılır? O elif ya şeklinde yazılır. Bunlar hepsini Sa'di'nin kitabında anlatılıyor. Üç harften fazla, üç, üçten fazla harfli kelimelerin sonundaki illet harfi e, ne olursa olsun, hani onun aslı vavlu olsun, yağlı olsun fark etmiyor. Veyahut da elif kelimenin aslından olsun, hani vav'dan yadan munkalip değildir, fark etmez. Ne olursa olsun o elifler, sondaki elifler ya şeklinde yazılır. Mesela edda've e, üç harften fazla olduğu için sondaki elif ya şeklinde yazılmış. Dava anlamına geliyor. El Mustafa, sondaki o elif bak üç harften fazladır. Sondaki elif ya şeklinde yazılmış. Seçilmiş anlamında. El Hüsne üç harften fazla olduğu için sondaki elif ya şeklinde yazılır. En güzel anlamında. El Atşe, bu da üç harften fazla olduğu için sondaki elif ya şeklinde yazılmış. Susamış, susayan anlamında kullanılıyor. Ve müennesler için kullanılır o el atşe. El husne, o da müennes için kullanılır. Mustafa müzekker için, dava müzekker içindir. İkinci notumuz ise üç harfli kelimelerde. Mesela el kafa, kafa üç harfli kelimedir. Üç harfli kelimeler bunlar aslı ya olanlar e, elif ya şeklinde yazılır. Ama aslı vavluysa o elif e, dik elif şeklinde yazılır. Mesela gaza, rame, bu mesela burada başka bir örnek vermiş. El kafa bu vavludur. Ense anlamına geliyor. Aslı vavlu olduğu için burada elif dik yazılmış. El kafavu. El eze, burada da yağ, aslı yağlı olduğu için e, buradaki elif e, ya şeklinde yazılmış. İskence, e, işkence anlamında geliyor. Eziyet anlamına geliyor. Veyahut da mesela ki gaza fiiline örnek versek, gaza elif sonunda dik yazılır. Yani şu şekilde yazılır. G, Z, bu elif dik şeklinde yazılır. Dik yazılır. Ee, aslı gazevedir. Vav müteharrik makam meftuh. Elife kalbettik. E, gaza oldu. Ama rama ise aslı rameye bu e, şeydir. E, yağlı olduğu için Ya müteharrik makam meftuh. Elife kalbedildi, rama oldu. Bu da e, yağlı, aslı yağlı olduğu için e, ya şeklinde yazılıyor. Demek ki üç harflerde ve dört harflerde değişebiliyor durum. Eğer üç harfli ise o zaman o elif vav'dan e, kalbedilmişse vav'dur, elife dönüştürülmüş. O zaman böyle dik elif şeklinde yazılır. Ama en son harfi ya'dır, elife dönüştürülmüş, kalbedilmişse o elif ya şeklinde yazılır. Mesela el kafa aslı vavludur, elif dik, şek- e, dik elif yazılmış. El eze aslı yağlıdır, o elif ya şeklinde yazılmış. Üç harflerde böyle. Ama üç harften fazla oldu mu daima elif ya şeklinde yazılıyordu. El-Da've, El-Mustafa, El-Husne, El-Atşa kelimelerinde olduğu gibi. Üçüncü notumuz mesela ezen kelimesi. Ezen. Bunu damire idafe ettiğimiz zaman o elif daima ne olursa olsun dik elif yazılır. Mesela ezake, ezake. Bak burada damire idafe edilmiş kaf damirine o elif dik yazılır. Mesela yense normalde bu elif ya şeklinde yazılır ama damire e, bitişti mi, damir ona bitişti mi daha doğrusu, damir ona bitişti mi o elif dik yazılır. Yensehum. Gördüğünüz gibi burada dik elif şeklinde yazılmış. Diyor ya şeklindeki elifi maksura. Bakın ezen, yense. Bunlar ya şeklinde olan eliftir. Ya şeklinde elif maksura ile biten kelimelere zamir bitiştiğinde, zamir birleştiğinde mesela ezake, yensehum, ke ve hum damirleri bitiştiğinde, bu ve benzeri damirler bitiştiğinde ya şeklindeki elif dik elif şeklinde yazılır. Dik elif şeklinde yazılır o zaman. Mesela bakın burada ezake kaf damiri bitişmiş. O elif dik yazılmış. Yensehum hum damiri bitişmiş. O elif burada dik yazılmış. Ezake senin zararın veya sana eziyet veren anlamında. Yensehum ise onları unutur. Yense unutur, hum onları anlamına geliyor. Dördüncü notumuz ise dünya kelimesi mesela. Dünya kelimesi bu gibi mesela şöyle söyleyeyim. Sonunda ya şeklinde olan elifi maksura varsa. Bakın çok güzel kurallar söylüyor. Yani Sa'dini olsun, Merahla Ruh olsun, birçok kitap böyle özet halini orada hepsini e, e, toparlama e, çok güzel hepsini e, düzenlemiş.
Kural bak şöyledir. Bu mesela Sa'dinde anlatılıyor. Sonda elif-i maksura varsa, o elif-i maksura ya şeklinde yazılıyorsa, bak dünya ya şeklinde yazılıyorsa ve o eliften önce o eliften önce ya harfi varsa, ya harfi, bakın ya, dünya, o e, el, ya şeklinde yazılan eliften önce ya harfi varsa ve o ya harfinden önceki harf da sakin ise, sakin ise bu sondaki elif-i maksura daima dik yazılır. Dünya daima dik yazılır. Bakın elif-i maksuradan önceki harf, elif-i maksura sondaki eliftir. Ondan bir önceki harf ya harfi ise, ya harfi olup ya'dan önceki harf de sakin olursa, bakın ya harfinden önceki harf nun harfidir. Sakin, dün, ya, nun da sakindir. Sakin olursa elif-i maksura bu dik elif şeklinde yazılır. İşte bu şekilde yazılır. Dünya e, şeklinde yazılır. Mesela başka bir örnek daha verelim. Tabi mesela e, Sa'dini'de dünya örneğini vermiyor. Şu örneği veriyor. Yahya örneğini veriyor. Bakın Yahya sonunda elif maksura var. Elif-i maksuradan önce ya harfi var. Ya harfinden önce de sakin bir harf var. O zaman bu sondaki elif maksura dik yazılır. Yahya şeklinde yazılır. Hayye, Yahya e, mu'tel konusunda e, bu e, mu'tel e, lam, mu'tel ayn ve lam konusunda Sa'dinde anlatıyor bunu. Yahya şeklinde yazılıyor. Yahya anlamı ise yaşar, yaşıyor, yaşayacak gibi anlamlara gelir. Beşinci notumuza geldik. Beşinci notumuzda şunu öğreneceğiz. Mesela fethan, amran, daimen gibi sonda tenvin olanlar, o tenvin ama elif de var orada. Vakıf yaparsak elif şek elif sadece yazılır. Fethan, fetha, mesela amran, amra, daimen, daime şeklinde yazılır. Yani böyle vakıf edilir. Vakıf yapılınca, yani eğer duracaksak elif ile sonuçlanan kelimelerin, sonda elif ile sonuçlanan kelimelerin tenvinleri de elif üzerine yazılır. Yani şöyle fetha, amra, daime şeklinde e, yazılır. E, bu şekilde vakıf yapılır. Evet.